Selam, Zeynep ben. Yeni bölümle karşınızdayım. Gidemediğim yerlerin haritasını düşünürken üzerinde konuşacağım hikayeleri nasıl seçeceğime dair aklımda bir kare vardı. Bu karenin bir köşesinde sinema var, bir köşesinde edebiyat var. Üçüncü köşede ise müzik tarihi yer alıyor. Son köşede ne olduğunu da bir sonraki bölümde anlatacağım. Velhasıl ben bir müzisyen değilim. Müzikle ilgili herhangi bir yeteneğim ya da eğitimim yok. Ama sıkı bir dinleyici olduğumu söyleyebilirim. Müzik dinlemeyi çok seviyorum. Bu anlamda sağlam bir repertuarım var. Ve aynı zamanda müzik tarihindeki hikaye anlatıcılığını takip etmeyi çok seviyorum. Bu anlamda müzisyenlere gıpta ediyorum yani. <laughs> Bence müzikte hikaye anlatıcılığı dediğimizde aklımıza bir iki albüm geliyor ve bugün onlardan bir tanesinden bahsedeceğim. Şimdi albümün adını söyleyeyim ya Allah. <laughs> The Rise and Fall of Ziggy Stardust and the Spiders from Mars. E, ismini üç günde söylediğim <laughs> bu albüm David Bowie'ye ait. Şimdi albümdeki şarkıları takip ederek buradaki hikaye anlatıcılığından ve hikayeden bahsedeceğim tabii. Ama ondan öncesinde biraz yaratıcısından, e, ortaya çıktığı dönemden ve beslendiği ilham kaynaklarından söz etmek istiyorum. Albüm bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yayımlanıyor. Sadece bir müzik albümü olarak değerlendirmek mümkün değil. Çünkü anlatıyla müziğin iç içe geçtiği, sahneyle sesi birleştiren bir yapıt olarak değerlendirebiliriz. Yani bir konsept albümden çok daha fazlası. Burada Ziggy Stardust karakteri yalnızca şarkılar aracılığıyla değil, David Bowie'nin yaşamına yerleşmiş bir performansla hikayesini anlatıyor. Peki ortaya çıktığı dönemde nasıl bir dünya var? Ondan bahsedelim. İlk bölümde de biraz değinmiştim aslında. yetmişlerin başında dünya, altmışlı yılların e, barış ve sevgi hayalinin çöktüğü bir dönemi yaşıyor. İşte politik gündem karışık, dünya karışık, Vietnam Savaşı var, ekonomik krizler, çevre felaketleri. Bu anlamda biraz karamsar bir ruh halindeler altmışlı yılların çocukları, o jenerasyon. Bununla beraber bir uzay furyası var. İnsanların uzaya yönelik ilgisi de merakı da had safhada. Ama insanlar genel olarak bir yön bulamıyor ve gelecek algısı gittikçe depresifleşip karanlık bir yere doğru gidiyor. David Bowie bunu okumakta çok başarılı biri. Onu bir yerde sahneye taşımak istiyor. İlk başta hayali bir müzikal yazmak ama kendisini bu konuda yetersiz hissettiğinden dolayı dramatik bir karakter yaratıp onun hikayesini bir rock albümüyle anlatmayı tercih etmiş. Bu tercih de hem müzikte hem popüler kültürde birçok şeyin değişmesine sebep olmuş. Ziggy Stardust aslında bir rock'n'roll peygamberi olarak yaratılıyor. Şöyle, dünyaya dışarıdan, uzaydan gelen bir varlık. Dünyanın sonunun geldiğini haber veriyor dinleyicilerine. Aynı zamanda e, kadın veya erkek dememiz mümkün değil, androjen bir kimlik sunuyor bize. Bu o dönemin rock müziğinde gelenekselleşmiş erkek kalıbına karşı cesaret isteyen bir hamle. Çünkü aynı anda hem rock müzikteki sınırlara hem de toplumsal cinsiyet rollerine karşı savaş açıyor. Ve böylece yarattığı bu figür hem kültürel bir simgeye hem de o dönemin gençliğinin yalnızlığına seslenen mitolojiye dönüşüyor diyebiliriz. Ziggy Stardust müzik tarihinin en büyük alter egolarından biri olarak tarihe geçiyor. Bu şekilde sahnenin üzerindeki ve altındaki kimliği sonuna kadar değiştiriyor aslında. Peki e, nasıl yaratılıyor? Biraz ondan bahsedeyim. E, birçok ilham kaynağı var Ziggy Stardust'ın. Bunlardan bir tanesi Vince Taylor isimli bir rock'n'roll yıldızı. Aslında çok başarılı bir kariyeri varken uyuşturucu bağımlılığı sebebiyle akıl sağlığını yitiriyor ve kendisini İsa olarak e, ilan ediyor Vince Taylor. David Bowie ile de bin dokuz yüz altmış altıda yolları kesişiyor ve Bowie onun alternatif bir gerçeklikte yaşadığını anlatıyor ve bu durumdan etkilenerek aslında Ziggy Stardust için bir ilham kaynağını bulmuş oluyor. Bunun dışında e, The Legendary Stardust Cowboy isimli country rock türünde biraz sıra dışı ve outsider duran bir müzisyenimiz var. <laughs> Ve onun yine işte bu sıra dışılığı ilham olmuş olacak ki Ziggy'nin soy ismi de buradan geliyor. David Bowie'ye ilham olan bir diğer figür de Iggy Pop. İsimde zaten böyle bir benzemesinin olması da bunu işaret ediyor. Iggy Pop'un e, asi bir ruhu ve yıkıcı bir sahne performansı var. Bu anlamda Ziggy'yi de beslemiş olmalı. Ve tabii bir de Japon Kabuki tiyatrosu var. Peki ne bu? Kabuki dediğimiz yani. Bu kökeni on yedinci yüzyıla dayanan bir halk tiyatrosu. Japon kültüründe önemli bir değeri var, yeri var. İlk zamanlar ortaya çıktığında kadın oyuncular sahneye çıkabiliyormuş. Fakat daha sonra hükümet tarafından bu yasaklanınca kadın rolleri de erkek oyuncular canlandırmak durumunda kalmış. Onnagata deniyor bu oyunculara ve halen bu şekilde sürüyor bu gelenek. Bu sebeple cinsiyet kavramlarını esneten bir estetiği var. Abartılı makyajları, kostümleri biraz delice bir performansı işaret ediyor. Böyle olunca e, Ziggy Stardust'ın ilham kaynaklarından birisi de bu Kabuki tiyatrosu olmuş. Kansai Yamamoto tasarlamış e, David Bowie'nin kostümlerini ve bu şekilde Ziggy Stardust bir alter ego olmaktan çıkıp bir sanat eserine dönüşmüş. Bowie bu anlayışı sahneye taşıyarak cinsiyet normlarını bilinçli bir şekilde bulanıklaştırıyor zaten. Üstündeki kostümlerle de Ziggy'nin fütüristik ama aynı zamanda geleneksel motifler taşıyan bir görsel kimliği oluyor. Yani hem Doğu'nun bu teatralliğini, geleneğini taşırken hem de Batı'nın rock estetiğini bir araya getirerek ikonik bir figür yaratmış oluyor. Bunun yanı sıra tabii bu ilham kaynaklarının yaratıcısının dehasından bahsetmeden geçemeyeceğim. Çünkü David Bowie sıra dışılığın, ötekilik dediğimiz kavramın algısını karakteriyle baştan aşağı değiştiriyor. Bunun utanılacak, saklanılacak değil, övünülecek ve yükseltilecek bir değer olduğuyla ilgili algıları aslında değiştirdiğini söyleyebiliriz. Yani e, bu albümünde otuz sekiz dakikada bir Evren kurup onu yıkmayı başarıyor. Her bir şarkısı kendi başına bir hikaye anlatırken bir araya geldiklerinde bir dünya, bir hikaye kuruyorlar ve müzik burada bir arka fon olarak kullanılmıyor. Aslında müzik bir yandan anlatıyı şekillendiriyor. Hikayenin bir parçası haline geliyor. Bu yaklaşım müzik tarihindeki büyük anlatısal eserlerin de tarihine uzanıyor aslında. Bu noktada bir şeyden söz etmek istiyorum. David Bowie Ziggy Stardust'ı sahneye çıkarmadan önce konser salonlarında bir giriş müziği kullanıyor. Bu nedir peki? Beethoven'ın dokuzuncu Senfonisi. O hangisiydi ya diyorsanız Neşeye övgü olarak da bilinir. Kardeş olun ey insanlar, bunu ister Tanrımız. Bu dünyada her şey geçer, yalnız sana dost kalır. İnsanlığa, doğruluğa göğsünü kapatma sakın. Hür doğmuştur insanoğlu, hür yaşamak hakkıdır diye bildiğimiz <laughs> bu senfoni. Kayda başlamadan önce şarkı söyleyeceğimi hiç düşünmemiştim. Neyse, hayat sürprizlerle dolu. Ufaktan bir kulağınızın pasını sildiysem devam edeyim. Şimdi bu dokuzuncu senfoni müzik tarihi için, klasik müzik için çok önemli bir eser. Çünkü müzikteki anlatı ve duygusal yolculuğun en önemli örneklerinden bir tanesi. Sadece müzikal bir form değil, aslında insan ruhunun ifadesi anlamında büyük değer taşıyor. dokuzuncu Senfoni ilk başta karanlık ve kaotik başlarken sonra umut ve aydınlanmaya doğru bir yolculuğa çıkıyor. Ve final bölümündeki insanlık için bir birleşme ve kurtuluş mesajı veriyor. David Bowie bunu Ziggy Stardust'ın sahnesine çıkardığında insanlık için evrensel olan bu mesajı aslında bir uzaylının da mesajına çevirmiş oluyor. Bu arada kullandığı versiyon Kubrick'in Otomatik Portakal filminde kullandığı versiyon, Wendy Carlos'un elektronik olarak yeniden düzenlediği dokuzuncu Senfoni. Yani şunu demek istiyorum aslında, her yönüyle, her detayıyla ince düşünülmüş, işlenmiş ve üzerinde çalışılmış bir eserle karşı karşıyayız. Rock müzikte bir senfoni gibi yapılandırılmış bir anlatısı var. Müzikler ve sözler birbirini besliyor. Her parça bir bölüm, albümün tamamı ise bütünsel bir roman ya da bir tiyatro oyunu hissi yaratıyor dinleyicisinde. Bowie bu yöntemle popüler müzikteki rolünü de değiştiriyor aslında. Müziği yalnızca bir eğlence aracı olarak değil, anlatıyı taşıyan ve şekillendiren bir araç olarak kullanıyor. Şimdi biraz hikayeden bahsedelim tabii. Albümdeki şarkılardan, nasıl bir hikaye anlatıcılığının kullanıldığından. Ben bunu daha anlaşılır kılabilmek için üç parçaya ayırdım. Giriş, gelişme, sonuç olarak düşünebilirsiniz. Aslında bir yandan da bir kahramanın yolculuğun şablonunu takip edebiliyoruz. İlk olarak Five Years'la başlıyor. Burada dünya yok olmanın eşiğinde ve bir kıyamet atmosferi kuruluyor. İnsan kendi yok oluşuyla yüzleşirken duygusal bir yıkım da yaşıyor aynı zamanda. Çünkü her şey beş yıl içinde sona erecek. Bu ne kadar karanlık bir his yaratsa da bu hissin, bu karanlığın ardından bir umut da geliyor. O da Ziggy Stardust. Vokaller çok histerik. Bu duygusal çöküşü ve karamsarlığı yansıtmak için tercih edilmiş.
İkinci şarkımız Soul Love. Burada aşkın çeşitli formları anlatılıyor. Gelen bu kıyamet haberinden sonra insanlar dine, tutkularına, çocuklarına yönelerek dünyayla kurduğu bağları güçlendiriyorlar. Ziggy ise daha evrensel bir kurtuluş yolu arıyor. Onun gelişi için ruhsal bir hazırlık gibi bu kısım. Ve üçüncü şarkımız artık Ziggy'nin sahneye çıktığı şarkı. Moon Age Daydream. Burada e, hem cinsiyet normlarını hem bedeni hem de uzaylı kimliğini açık ediyor. Bir yıldız patlamasına benziyor şarkı. Çok kaotik gitarlar tercih ediliyor ve albümün glam estetiği aslında zirveye taşınıyor. Bir sonraki şarkıda e, belki de albümün en meşhur şarkılarından biri Starman. Burada Ziggy Stardust radyo aracılığıyla insanlığa sesleniyor. Bir tür peygamber olarak konumlandırabiliyoruz bu noktada onu ve bir umut taşıyıcısı olarak hikayede yerini alıyor. Bir mesaj getiriyor yani umudun devam ettiğiyle ilgili. Bu parça David Bowie'yi ana akıma taşıyor. Hikayenin bir sonraki kısmına geçersek yükseliş dönemi. Artık Ziggy yalnız değil, sahnede bir yıldız ama bu yükseliş tabii dolayısıyla düşüşü de beraberinde getirecek. It Ain't Easy parçası var. Burada Ziggy'nin yıldız olma çabası anlatılıyor. Bütün dünya ona karşı ama o kararlı. Yine de tabii çabasının çok kolay olmayacağını da gösteriyor şarkı. Bilinen ve kapak şarkısı olarak nitelendirebileceğimiz bir parça değil ama karakterin gelişimi için önem arz ediyor. Bir sonraki şarkı da Lady Stardust. Epey önemli bir şarkı bence albüm için. Hem de albümün temsil ettiği karakter için. David Bowie dışlanan, garip bulunan ama büyüleyici olan figürleri selamlıyor. Hem kendini anlatıyor aslında hem de başta söz ettiğim gibi ötekiliği ters yüz ederek bunu yükseltiyor ve hak ettiği yere getiriyor diyebiliriz. Biraz androjenlik ve cinsiyet normları üzerine Bowie'nin nasıl bir sahne personası yarattığını anlatıyor ve idealist bir yönü var bu anlamda. Bir sonraki parçamız da Star. Burada Ziggy'nin bir rock yıldızı olma arzusunu öğreniyoruz. Aynı zamanda ironik bir taraf da var. Çünkü bir kurtarıcı olarak gelmiş olmalıydı ama şöhret istiyor. Ve bu şöhretin getirdiği içsel, içsel boşluğu da görüyoruz biz. Özellikle bir sonraki şarkı olan Hang On To Yourself'te. Punk'a benzeyen bir sound'u var. Çok enerjik ve hareketli bir parça. Kalabalıklarla iletişim kuruyor Ziggy Stardust. Ve sonrasında karakterin ismini taşıyan Ziggy Stardust şarkısı var. Burada artık Ziggy hayal ettiği gibi bir şöhrete kavuşuyor. Artık bir tanrı ama bir yandan karakterin ruhu burada çözülmeye başlıyor. Bir ikon olarak yükselişi bu yaratılan alter egonun yıkımı gibi düşünebiliriz. Ve böylece bu parça bizi son perdeye taşıyor. O da iki şarkıyla kategorize edebileceğimiz Suffragette City ve Rock'n'Roll Suicide. İlk şarkıda birazcık daha cinsellik, özgürlük ve nihilizm temaları işleniyor. Yine rock'n'roll'un zirvesinde olduğumuz yüksek tempolu, Ziggy'nin dünyadan kopuşunu ve isyanını anlatan bir şarkı. Rock'n'Roll Suicide da çok iyi bir final, çok iyi bir nokta. Çünkü bir veda. E, artık Ziggy'nin sonu, onun yalnızlığı, çaresizliği ama aynı zamanda kurtuluş mesajını da barındırıyor. Bu da, bu performansla David Bowie sadece bir karakteri değil, bir dönemi de kapatmış oluyor. Bu noktada size bir tarihten bahsetmek istiyorum. O da üç Temmuz bin dokuz yüz yetmiş üç Londra'da Hammersmith Odeon konser salonundayız. David Bowie performansını sahnelerken yine Ziggy Stardust kostümünün içinde seyircilere turun değil, birlikte yapacakları son konser olduğunu söylüyor. E tabi bu söylendikten sonra salonda sessizlik, alkışlar duruyor. Sahne üstündeki diğer müzisyenler de ne olduğunu anlayamıyor. Çünkü bu cümleyle aslında David Bowie Ziggy Stardust'ı öldürüyor ve böylece bir dönemi kapatmış oluyor. Peki neden yapıyor bunu? Çünkü Ziggy sahnede yaşarken David Bowie'nin gerçekliğini de ele geçirmeye başlıyor. Sonra Bowie bununla ilgili kendisini yutmak üzere olduğunu söylüyor bu karakterin. Yani onu yaşarken kendisini kaybetmeye başladığından söz ediyor. O yüzden bir alter ego olmaktan çıkarak onu psikolojisini tehdit eden bir persona haline geliyor Ziggy Stardust. Onun getirdiği şöhret, işte hayranlık, bu kaos Bowie'yi karakterle birleştiriyor ve aslında Bowie'nin hayatta kalması için bir yerde Ziggy Stardust'ın ölmesi gerekiyor. Ziggy Stardust'ı sadece bir albüm olarak değerlendirmek yanlış. Çünkü bahsettiğim sebepler itibariyle müzik tarihine geçmiş büyük bir anlatı deneyimi. David Bowie müzikle bir öykü yaratıyor. Hem sahnede hem de kayıt odasında yeni bir dil inşa ediyor. Müziği sadece bir ritim veya melodi olarak kullanmadan derin bir anlatı aracına dönüştürüyor. Bu şekilde kendinden sonraki birçok müzisyen için de ilham kaynağı oluyor. Aynı zamanda toplumsal cinsiyet normlarına karşı yüksek ve epey değerli bir figür yaratıyor. Ziggy Stardust'ın yarattığı etki glam rock'ın yükselmesine sebep oluyor. Glam rock nedir dersek birazcık daha bildiğimiz anlamdaki rock müziğe tepki olarak doğan bir e, tür bu. Yani aslında isyana yönelik bir isyan. Glam rock'ın temsilcisi olan sanatçılar parlak kostümler, enteresan makyajlar ve saç stilleriyle sahneye çıkıyorlar. Ve burada rock müzikte kemikleşen bazı kabulleri değiştirmeye başlıyorlar. Britanya'da çıkan bir akım bu. Ziggy Stardust da onların en önemli temsilcilerinden bir tanesi. Çünkü parlak taytları, işte kırmızı, turuncu o saçı, yıldızlı makyajıyla bir ikona dönüşüyor. Ben bu albümü dinlemeyi de üzerinde düşünmeyi de çok seviyorum. Çünkü müzikteki teatrallik, hikaye genel olarak belki bir görüntü, imaj ya da kelimenin yarattığından daha yüksek bir his hali yaratıyor bende. Ve David Bowie gerçekten samimi <laughs> anlamda söylüyorum, çok sevdiğim biri. Yani keşke bunu söyleyebilseydim ona da. Düşündüğüm zaman hem bana çok fazla ilham veriyor hem de böyle içimde bir sıcaklık hissediyorum onu düşündüğüm zaman. Ve gerçekten bir sürü şey değiştirmiş dünyada. Onunla ilgili başka bölümlerde de konuşmak istiyorum mutlaka. Ama şimdilik sanırım bu kadar anlatmak istediklerim. Umarım beni dinlemişsindir <laughs> buraya kadar ve beğenmişsindir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu arada bölümde sürenin uzaması kaygısıyla bahsedemediğim bazı detaylar var. Onu da Instagram hesabımda mutlaka post olarak paylaşacağım. Beni takip edersen çok mutlu olurum. Bir sonraki bölüm görüşürüz.